Merhabalar. Herkese hayırlı hafta sonları. Bugün hadi birlikte bir market gezelim. Buradaki fiyatları da görmüş olursunuz. Şöyle hemen zeytin beni karşıladı. Bunun kilosu 8.99 euroymuş. Burada fesleğen var. 2.99. Evet, benim en çok sevdiğim kaki. Yani kaki cennet hurması indirimde. Ay çok seviyorum. Cennet hurması indirimde ve bunun fiyatı ne kadar biliyor musunuz? Bir kasa 7 euro, iki kasa 12 euro. Bakın. Bu indirimde kaki. Sonra bu lahanalarda 2 euro. Bundan alabilirim. Turşu yaparım. 3 tane aldık. 2 tanesini turşu yapmak için aldım. Bir tanesini niye aldık?
Tavukları.
Tavukları aldık ya.
Bu?
Ne onlar? Hadi onu da göstereyim. Burada evet şu an
Kaç para ki?
bu mantar da ne kadar fiyatı göremedim. Şeyin fiyatı, kestanenin fiyatı 7 euro. Ve bu kırmızı pancarın kilosu 1 euro. Çok çok iyi bence. Şu yerdekilerden de seçebiliriz. 6 kilo domates 145 TL yapıyor yaklaşık. Öyle yani bir düşünün. Türkiye'nin kaç katı? Evet. Böyle burada da işte karnabaharlar var. Bunların fiyatı da 3.99. Şöyle kasasıyla. Ha, tek değil yani kasasıyla. Şöyle kasasıyla karnabaharlar 3.99. Bence gayet iyi indirim var bugün. Buradaki domatesler de şöyle tanesi 1 euro. Göstereyim ben size. Bakın şimdi size bir pırasa göstereceğim. Ve bayağı büyük. Bakar mısınız? Bayağı büyük. Yani kaç kilo olduğunu bilmiyorum ama ha 3 kiloymuş. Çok iyi. Fiyatı 3 euro. 3 kilo pırasa fiyatı 3 euro.
Sonra şuradaki domates 3.50 euro. Göstereyim ben size indirimde olmamış hali. Şöyle. Bunların fiyatı da 3.99. Bazen bunlar da indirime giriyor. Şuradaki karnabaharlar bayağı büyük. Bunların bir tanesi 1 euro. Oo, mor da var, bakar mısınız? Sonra bakalım bakalım biz bugün neler alacağız. Şu da 0.99 euro diyor. Yani düşünün 1 euro bile değil. 0.99 cent. Ve bayağı büyük. Artık fiyat karşılaşmasını sizler yapabilirsiniz. Sonra şöyle bunların fiyatı da 1.99. Böyle gösteriyorum ben size. Ben bugün sarımsak almam lazım. Bayağı böyle 8 baş falan. Çünkü sucuk yapacağım. Şöyle kırmızı olan etiketler indirimde olan etiketler. Beyaz olanlar indirimde olmayan etiketler. Bu gördükleriniz indirimde değil. Sivri biber 3.99 euro. <coughs> Sonra burada bir kabak var. Bal kabağı. Buradaki lahana da 1.99 euro. Peki. Şöyle sarımsaklar. Bakalım bakalım. Aa, seleri 1 euro diyor. Kerevizin şöyle bir tanesi 1 euroymuş. Gayet iyi bence. Sonra buraya döndüğümüzde burada da mantarlar var. Değişik değişik mantarlar. Bunu hiç yemedim. Yemeyi de düşünmüyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bu da 10 euroymuş bakın kilosu. Sonra burada ceviz var. Ceviz de şu an yani indirimli hali değil. Beyaz etiket var. 6.99 euro. Aa bakın keçi boynuzu da var. 6 euro kilosu. Evet. Mesela bir kere burada avokado çok güzel bir indirime girmişti. Bayağı kasasıyla şöyle 3 falan mıydı ne? Çok iyi. Şu anda teki 1.49. İndirimi bekleyebiliriz.
Şimdi şunu da göstereyim. Burada havucun fiyatı şöyle indirimdeymiş. Şöyle 1 euroymuş bu şekilde. Sonra şuradaki salatalar da şöyle iki tanesi 1.50. Gayet iyi bence. Şeyler ama bu limonlar indirimde değil. Ona rağmen 2.99 kilosu. Tabii bu market fiyatı, pazardaki fiyat da gerçekten değişiyor. Daha uygun olabiliyor. Ama burada da indirimli olan ürünler güzel fiyat oluyor. Muz 1.65 diyor. Evet, bu şekilde. İçeriye geçelim mi? Burası maşallah buzdolabı. Marketin içeri kısmına girdim. Mesela size burada makarnaların fiyatını göstereyim. Bunların hepsi galiba evet İtalyan makarnası. Yani kaliteli oluyor. 1.39 euroymuş yarım kilosu, 500 gram. Öyle. Şuradaki makarnanın fiyatı da 1.65 euro, 500 gramı. Evet, bu şekilde. Şöyle bu makarnanın fiyatı da 0.99 euro, 500 gramı düşünün. 1 euro bile değil. Ve ben bunu çok seviyorum. Şöyle şu makarnaları, boncuk makarnaları gerçekten çok seviyorum. O yüzden bunu almak istiyorum. Şuradaki makarnaların fiyatı da 2.19 euro, 1 kilosu. Öyle. Mantı makarna da var. Boncuk makarna da var burada. Öyle. Bakın bugün bu balıklar da bu markette indirimde. Şöyle kırmızı olanlar. Merlan diyor. 3.99 euro kilosu. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gayet büyük. Kırmızı balık. İyi, hiç yemedim, sevmiyorum da. 13.99 euro kilosu ama indirimde değil. Kalamarlar 15 euro. Zaten somon balıklar her zaman en pahalı balıklardan biri oluyor burada. 16.99 euro kilosu, yani indirime düşmüş. Filette 27 euro. Evet. Evet. Şu. Ay, ne desem bilemedim. Şu 10.99 euro. Bu da bazen kilosu güzel indirime düşüyor da bugün indirimde değil.
Tilapia balığı.
Ne balığı?
Tilapia.
Şöyle bakın ekmek satılıyor. Türk ekmeği <laughs> diyor. 1.20. Şöyle bir tanesi 1.20. Türk ekmeği. 5 tanesi de 2.50. Bir de mağazadan çıkarken böyle tamamen böyle bozulmaya yakın olan ürünler var. Onları da buraya bırakıyorlar. Onlar da böyle çok ciddi ucuzlukta oluyor. Onlar da böyle bu şekilde. Mesela karnabahar bırakmışlar. Kakiler bozulmamış ama yumuşamış tamamen. Onları böyle bırakmışlar. Şimdi biz bu marketten neler aldık? Onları da size göstereyim. Hatta ne kadar ödedik onları da söyleyebilirim. Şöyle bir kasa domates aldık. 3 kiloydu. Sonra bu lahanalardan aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle 3 tane de bu lahanalardan aldık. Daha sonra 2 tane böyle marul aldık. Pırasa aldık. Ve daha sonra şöyle bir tane mantı makarna aldım yapmak için. 2 tane de çok sevdiğim için boncuk makarna aldım. Bir de böyle bir tane marul aldık. 0.99 centti. Bir de kırmızı pancar aldık. Bunlar kaç kiloydu bilmiyorum. Ama bir de bunlardan aldık. Bugün herhangi bir markette fiyatlar nasıl, biz neler aldık onları da size göstermiş oldum. Artık fiyat karşılaştırmasını siz daha rahat yapabilirsiniz. Oradaki güncel fiyatları siz daha iyi biliyorsunuz. Ve bütün bu gördüklerinizin hepsine ne kadar ödedik biliyor musunuz? Ben size şimdi göstereyim. 22.59 euro ödedik. Buradan da bakın fişi gösteriyorum. Yani yaklaşık 807 TL, 808 TL. Nasıl fiyatlar? Çok ödemiş miyiz veya az mı ödemişiz? Nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Türkiye fiyatıyla işte 807 TL ödemiş olduk. Öyle, bugün de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.